İlanı, milli mücadelenin en güç ve en kıymetli eserlerinden biridir. Birkaç gün içinde Cumhuriyet ilanının 45. senesini kutlayacağız. Cumhuriyet ilanı büyük milli bayram olarak her sene kutlanır. Bu senede Cumhuriyet'in ilanını en ziyade sevineceğimiz bir milli gün olarak kutlamaya tamamıyla hakkımız vardır. Millet olarak hakkımız vardır. Siyasi partiler olarak hakkımız vardır ve millet fertleriyle bugünü bir milli bayram olarak çocuklarıyla, ailesiyle ve sevinçle geçirecektir. Cumhuriyetin ilanını milli mücadelenin önemli ve kıymetli neticelerinden biri olarak takdim ettim. Askeri zaferin gerçekleştirilmesinde memleket ve millet olarak en çok güçlüğü içeride ve dışarıdaki her türlü ileri hareketin ve her türlü kurtuluşun karşısında olan zihniyetlerin çıkardığı isyanlar, çekişmeler içinde geçirdik. Memleket düşmanları milli mücadele esnasında en büyük ümidi memleket içindeki nifak yüzünden milletin içine düşeceği zayıflıktan bekliyorlardı. Muharebe esnasında bu ümitler boşa çıktı. Lozan müzakereleri esnasında bu ümitler boşa çıktı. Tecrübeli Garbi Avrupa, Batı Avrupa mütefekkirleri ve siyasileri gözünde Türk milletinin mücadelesi bitmemişti ve bugün de bitmemiş olduğunu farz edenler, ona inananlar çoktur. <clears throat> Cumhuriyet ilanı aslında eski idarenin, imparatorluk idaresinin ve eski zamanlar zihniyetinin milli mücadeleyle meydana çıkan yeni anlayış ve zihniyetle çarpışması neticesinde ilan olunmuştur. Milletin yeni ihtiyaçlarını ve ileri fikirlerini kabul etmek istidadında olmayan zihniyeti, tarihten gelen bir tortu, bir eser olarak biraz insaf ile ve müsamaha ile şimdi 45 sene sonra mütalaa edebiliriz. Ama o zaman vaktinde bu çarpışma yapılırken milletin kaderiyle ciddi bir ilgisi ve yakın bir tesiri taşıyan mücadele vardı. Milli mücadele esnasında dahili isyanlar devrinde ve İstanbul hükümetinin Batı Avrupa elinde oyuncak olduğu zamanlarda Anadolu'daki hareketi iç isyanlarla bertaraf etmek fikri nasıl var idiyse milli mücadeleyi bir millet hareketi değil, siyasi askeri bir iç ihtilaf şeklinde göstermek fikri de mevcut idi. Bu fikre göre mücadele ne şekilde biterse bitsin, tahmin etmedikleri zaferler tahakkuk etse bile ondan sonra eski hale avdet etmek lazım idi, mukadder idi ve başka çare yoktu. Halbuki zaferden sonra Anadolu'da memleketi idareye başlamış olan Büyük Millet Meclisi hükümeti idareye devam ediyordu. Değişecek milli mücadele esnasında kabul edilmiş olan teşkilat-ı esasiye, idare şekli, istikbale ait hedefler değişmeyerek idare devam ediyordu.
Eski hale avdet etmek ümidini muhafaza edenlerle bu ümidin karşısında olanların mücadelesi Cumhuriyet ilanında da kendisini göstermiştir. Dış alemde göstermiştir, iç alemde göstermiştir. Dış alemde görünüşü Ankara muharebe esnasında mecburi olarak merkez olmuştu. Büyük Millet Meclisi Ankara'da milletin kaderini güçlüklere karşı derote etmiş ve yürütebilmişti. Fakat İstanbul ve Ankara hükümetleri arasındaki ayrılık kalktıktan sonra eski şekil saltanatıyla, hilafetiyle, meclisleriyle ve payitahtıyla avdet edecek ve eski adetler, usuller ve kanunlar devam edecekti. Hallerin, şartların bu neticeye varması için bütün imkanlar mevcuttu. Devlet, aynı devlet farz olunuyordu. Devletin başı yoktu, devletin şekli belli değildi. Büyük Millet Meclisi hükümeti adıyla seferleri yaptık, müzakereleri yaptık. Fakat uluslararası siyaset aleminde belli olan devlet şekillerinden hiçbirinde böyle geçici bir usulle devlet idare etmek yoktu. Onun için ister istemez bilinen usullerden birine devletin şekli ve geleceği bağlanacaktı. Belli olan usullerle devletin şekli bağlanacaktı faraziyesinde zihinler takılınca bir kısımda, bir büyük kısımda mevcut idare muvakkattir. Mevcut Ankara idare merkezi şekli geçicidir. Eski hal avdet edecektir. Büyük Millet Meclisi Reisi Gazi Mustafa Kemal başlanan eserin kat'i askeri ve siyasi zaferden sonra ikmal edilmesini, tamamlanmasını çok evvelden beri tasarlamış, yakın arkadaşlarıyla konuşmuş, Cumhuriyetin ilanı tabii bir netice olarak bizim aramızda kararlaşmış gibiydi. Büyük Atatürk devletimizde tasarladığı ve zaman ile meydana çıkan yeni meseleleri gördüğü zaman onların her birini gerçekleştirmek için görünüşte de bir haklı sebebe istinad ettirmek adetindeydi. Bu devletin şekli ve merkezi üzerindeki kararları gerçekleştirmek için Lozan Muahedesi'nin imzasından ve tasdikinden sonra yeni sebepler meydana çıkmış ve bunları Büyük Atatürk yakından dikkatle izlemiştir. İkinci Büyük Millet Meclisi seçilip geldikten sonra memlekette aman yeni idarede eski usullerden ve adetlerden değişik yapılmasını önlemek, behemhal önlemek arzusu farkında olarak veya olmayarak yüreklerde yaşayan bir ortam içinde ikinci Büyük Millet Meclisi gelmiştir. İlk düşündükleri devletin geçiciliğine ait idare şeklinin Geçiciliğine dair ilk düşündükleri tedbir, muharebe esnasında kararlaşmış olan esaslar üzerinde saplanıp durmak, onları savunmaktır. Devletin adı konmamıştır. Milli mücadele esnasında, yani askeri seferler zamanında konamazdı. İçeride büyük nifaklar vardı. Şimdi düşmandan kurtuluş hareketini devlet şekli ve Anadolu'da bulunan insanların yeni bir takım yüksek vazifeler ve hırslar göstermesi şekline bürümemek için gayet kuvvetli zeminde, temelde, tabanda bulunmak lazım geliyordu. Ondan sonra <clears throat> hükümet teşkili Büyük Millet Meclisi'ne ait bir keyfiyetti. 28 Ekim'de parti divanında, fırka içinde imkansız bir şekilde tereddüt ve karışıklık içinde devam ediyordu. Şimdi muharebe bitmiş, doğru. Ama memleket harap. Ondan sonra Lozan Muahedesi yapılmış, doğru. Ama tasdik olunmamış. Biz tasdik ettik. Büyük Millet Meclisi tasdik etti. İmza eden diğer devletler tasdik etmediler ve mehiyete girmedi. Onlar dışarıda tasdik edecekler. Bir seneye yakın, bir seneye yakın vakit geçirmişlerdir. Ne olacak bakalım Türkiye'de, bunu görelim arzusundaydılar. Bu şartlar içinde hükümet teşkil edilemez ve yürüyemez bir manzara gösteriyor. Bu nasıl hallolacak? İlk ihtiyaç hükümet teşkilini Milli hükümetlerin tabi olduğu tecrübe edilmiş usule rapt etmek. Yani bir devlet reisi mevkiinde olan zat hükümet boşalmasını göz önüne alarak kimin hükümet teşkil edeceğini tahmin ederse ona vazife verecek, onun çalışabileceği arkadaşları o zat kendi seçtiği adam teklif edecek. Toptan bunu Büyük Millet Meclisi'nin tasvibine, kabulüne arz edecek. Böyle olmuyor. Herkes her vekili ayrı ayrı seçiyor. Hükümet teşkili mümkün olmaz hale geldi. Hükümet teşkil edememek gibi bir aciz hali meclisi tabiatıyla telaşa düşürdü. Halk Fırkası'na mensup olan mebuslar aralarındaki toplantıda birçok konuşmalardan sonra fırkanın umumi reisi olan Atatürk'ün gelip vaziyeti açıklaması, izah etmesi ve çare görmesi karara bağlandı. Rahmetli Kemalettin Sami Paşa'nın bu mahalde bir takriri kabul olunmuştu. Vatandaşlarımız kestiğimiz merhalelerin ne kadar değerli ve ileri olduğunu günlük meselelerimiz içinde fark etmiyorlar. Fakat büyük inkılap günlerinde ve bayram günlerinde tarihe doğru bir baktığımız zaman kestiğimiz mesafelerin çok büyük olduğunu insaf ile takdir etmek lazımdır. Bir cihan harbi daha geçirmişizdir. İç idarede, Türkiye Cumhuriyeti idaresinde, milli iradede tek dereceli seçim, demokratik rejim, insan hakları ve vatandaş hakları ve köylere kadar her yerde memleketin ileri bir millette düşünülebilecek en ince ve en nazik ihtiyaçlarını düşünebilen bir halk yetişmiştir.